Özür dilerim. Bir tek oydan oya gelirler buraya.
Eyvallah.
İşte millet şak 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 şak. Gerçekleri konuşayım ha.
Tabii tabii.
Oy verip seçimi kazandıktan sonra bir tek Allah'ın kulu buraya uğramaz.
Elazığ'ın kaderi olur mu?
Bak bir tek Allah'ın kulu buraya uğramaz. Aksaray sürsürü bak bizden nice han harabaydı. Bak ora Ataşehir oldu. Yığınçıdan Kesirge Allah rızası için bir çivi çakan yok.
Doğru. Ya hayır, burayı niye taşıdılar onu anlamadım.
Sağ ol abi, teşekkür ederim. Sağ ol, teşekkür ederim.
Götürdüler karşıya yaptılar abi. Orada da affedersin camisi yok, bakkalı yok, ya fırını yok, marketi şeyi yok.
Fırını yok.
Normal bölgesi ya.
Ne olacak abi?
Az önce biriyle karşılaştık. Suda bidonla su götürüyor bu ya.
İfasıyla yapılan fırınları da teslim millet
Evet abi su da yok.
Bidonla su götürüyor
perişanız ha.
Abi yok.
bu.
Karaçalı suyu götürüyor Elazığ.
Evet, Karaçalı yani içmek için.
Haftada bir sefer ya akıyor ya akmıyor abi.
Ya sen muhtarın dediğini makineye verirsin.
Millet bir veren olmuşuz ha. Ha, oy zamanı da gelirler buraya düzülürler. 40 tane vaatte bulunurlar. Oy alıp gittikten sonra daha yüzlerini gören yok abi.
Mustafa Hoca mısın?
Hoş buldum benim baba.
Ne var ne yok?
Ya o
Allah razı olsun. Sen nasılsın kurban?
Hamdolsun geçiyor Ahmet.
şehrin genel kaderi. Yani dün ben gittim
Seninkine de Allah razı olsun.
Keyifli mi yoksa yok?
Salıbaba'ya gittim, Salıbaba da aynı.
Abi vallahi Aksaray'dan
Orada
He.
Kesirgin kaderi çok kötü.
Keslik de aynı, Salıbaba da aynı.
E Aksaray da aynı abi.
Aynı abi.
Bakın buradan aşağı böyle yine aşağı en az 100 tane ev yıkıldı, olduğu yerde kaldı. Ne ilgilenen var, ne bakan var. Sözde kentsel dönüşüm gelecekti, gelmedi abi.
İşte ben de onu diyorum abi, dağ başını yapacağım, burayı yapaydım abi.
Abi adam yapacak, kendi yerinde önü yapacak değil ki kentsel dönüşüme girmişsen yapamazsın. Kimsemiz de yok, ilgilenenimiz de yok.
Burayı yapacaklar.
Ver veren olmuşuz. Her şey var, hiçbir şey yok ha. Öyle söyleyeyim ki başkan saygı.
Eskiden 10 lirası kıymeti şimdi 100 lira.
Evvelki sene 2 ton kömür aldım.
Lira da kıymetli değil.
2 milyar, 2,5 milyar verdim.
Lira.
Şimdi tonu 7,5 milyar oldu.
Ne iş gördü ya? Şey görmüyor.
Hiçbir şey görmüyor.
Hiç.
O da gene 3 katına çıktı.
Ya rezil para rezil olmuş.
5 kilo makarna almışım 100 milyon.
Nasıl olacak bu işler?
Ha, vallahi öyle.
Nasıl?
Abi bu işin aslında
10 kilo sıvı yağ aldım 350 lira.
düzelmesinin tek yolu var. Ülkeye tekrar ekonomikten bir güven gelecek.
170-180 lira şey almış dün.
Yani kimse kimseye, kimse ticarette güvenmiyor.
Tereyağı getirmiş almış.
Ya bak
Hanım çarşıda.
180 lira tereyağı bu yağa göre iyidir.
Ha, var.
2-3 gündür bu marketlere yükleniyor. Biz mazotu 7 liraya alıyorduk, şimdi aldık 30 lira oldu. Onu kim yakasına yapışacak? Onu söylemiyor. Yanlış mıyım? Doğal.
Başkan, sizin suçunuz yok. Suç halktadır.
Akşam yatıyor sabahına zam. Akşam yatıyor sabahına zam.
Suç halkta. Halk oy vermiş ha. Suç halktadır.
Nasıl hayatımda böyle bir şey görmedim.
Dur böyle ezilsinler ha.
Yok yok. Olur mu?
Vallahi halk vermeseydi bu böyle olmazdı.
Tabii orası. Ya orası öyle de.
İki kere üst üste verdi ya. Bu adam az bir farkla kazanmadı. Çok farkla kazandı. Halk verdi ya. Dur çeksinler.
Kusura bakma, sen oy versen de vermesen de o FETÖ şeyi kazanacak. Kusura da bakma.
E işte ben ne diyorum ha? Halk vermiş ha.
O FETÖ Siz içine girmedi çıkmadı ama o FETÖ o meclis baş o sandık başkanı var orada işi bitirdi.
Ya ya FETÖ gene var gene.
Sen ne sahip mi çıktı sandıklarınıza?
FETÖ gene o partide var. Yanlış anlama.
Sahip mi çıktı?
FETÖ gene AK Parti'de var.
Tabii ya, geçmişte bazı hatalarımız oldu.
Abi hatası var mı? Sahip çıkmadılar ya. Adam diyor işte bizim hiç ister oyucu verin ister vermeyin.
Eyvallah.
Ben işlerim yani. İster verin ister vermeyin.
Ya FETÖ gene orada bakandır.
İşi bitiririz diyordular ya.
Gene o parti yine gene FETÖ'ler orada var. Siz farkında değilsiniz.
Ya tabii illaki vardı. Kimse ama şu var.
Vardır ya. Sanki ya FETÖ onun ortağıydı orada. Gene orada FETÖ'cüler üst düzeyde var ha.
Ya onu bilemeyiz ama şöyle bir durum var.
Beni bana sana yapışır içeri atır ama ona ses çıkaramaz.
Bugün de Akpınar Mahallesi'ndeyiz. Mahallemizin esnaflarla bir araya geldik. Mahallemizin sorunlarını dinlemek için vatandaşlarımızla bir araya geldik. Evet, bu mahallemizin de büyük sorunları var. Bu mahallemizde de hala içinden çıkılmamış dertler var. Bu dertlere çare olunmamış. Onu gördük. Vatandaş her yerde olduğu gibi burada da sıkıntılarını dile getirdi. Buradaki en büyük problemlerden bir tanesi deprem sonrası yıkılan binaların hala işlem yapılıp onarılma veya yenileme yol çalışmasının yapılmamış olması. Esnaf dertli, zira buralar boşalmış. Vatandaş dertli, komşuluk ilişkileri kalmamış, binalarının yerine yenileri yapılmamış. Çözüm noktasında herhangi bir çaba henüz sarf edilmiyor. Vatandaş burada da kendi sıkıntılarıyla yüz yüze bırakılmış.